Hepinize merhaba arkadaşlar. The Walking Zombies 2'ye devam ediyoruz.
Evet abiş. Abiş çok yükseltme sesi.
Evet. Ödüllerimizi almamıştık galiba.
Abiş galiba videoyu yarında kesmeyecek, sorunsuz olacak. İnternet kapalı mı? Abiş ne yapıyorsun? İnternet kapatsana girerken, al işte reklam çıkacak.
Tamam, sıkıntı yok. No problem. Ne dedi?
Arkadaşlar ya video reklam çıkıyor, sonra reklamı kesmeyi unutuyoruz.
Ben her şeye bastım ama.
Aynen. Abi şey yap. Alttakini al. Abi dur. Zombie Hunt ve Area Defense var. Onu da al.
Onu da alacağım, sakin ol.
O şey işte böyle. Neyse.
Hallederik, hallederik. Tamam Leyla, Leyla.
Leyla, Leyla, Leyla.
Biz ne yapmıştık ki bunun için ya?
Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Malzeme mi almıştık acaba, sağlık malzemesi? Bir daha çöp boku karıştırmayacağız değil mi?
Yok şunda
Kar 98'i aldık arkadaşlar. Ben hatırlıyorum.
satıyoruz bunu.
Sat abi.
Başka bir şey yok galiba.
Yok. Bir sargı bezlerini şeye sürükleyeceğim. Yani ekran dokunmuyor. Bunu bırak. Heh. Nasıl bırakıyoruz bunu? Ya şuraya gel işte.
Ya boş ver.
Çık buradan bir çık buradan geri git. Ha, şimdi çantanı aç. Ha, buradan çık, kapat şunu abi. Ha.
15 gaz gelmiş.
Abi şeye git. Çantaya git, çantaya. Ha bak şimdi. Burada sargı bezi.
Lan sarkıp bezi.
Bak. Kullanabileceğiz yani. 2 saat sürüklemeye gerek kalmayacak. Şu ne? Boşver.
First aid.
Bu 48 can veriyor. Yani şey PUBG'deki şey gibi 75 can dolduran var ya.
Bu kaç veriyor? 18.
Ama bu canını böyle dolduruyor yavaş yavaş. Galiba. Neyse abi.
Neyse, tamam.
Bombamız var. Bu ne?
Tamam.
Yiyecek herhalde. Canı arttırıyor böyle bunlar saniye saniye.
Tamam, o kadar. Dur bir saniye.
O 55 TL.
Skill'lerimiz gelmiş. Dur dur.
Can bir de defans yükselt ama defans yükseltemeyeceğiz galiba. Değil mi la? Abiş. Abiş defans yükseltsene.
Defans zaten yüksek yapalım.
Ya biz bayağı yükseltmiştik. Ben manyak gibi önceki bölümlerde bir basmıştım 5 tane. Abi dur alma.
Alayım.
He al.
Sakin.
Spin'de.
Hadi. Hadi bir şey çıksın. Güzel bir şey. Güzel bir şey.
Bu ne şimdi?
Bu ne? Anlamadım.
60 dakika boyunca 60
Koşabileceğiz hızlı. Alma alma.
alma alma.
50 litre bak. Benzinimiz sıfır olana kadar devam et tamam abi.
Tam burada başka bir şey yok.
Ondan sonra alırsın. Onu, o claim'e sonra aynen ta git abi.
Haritaya gidiyoruz.
Kar 98 deneyeceğiz ha. Yeni silah. Yeni keskin nişan.
Kar. Yanlışlıkla Facebook'a basıyormuşum.
Ne?
Hı?
Bir önceki bölümlerde rate'e bastın. Ne oldu? Oraya kesmedik ya. Komik olsun diye.
Evet.
Evet abiş, Kar 98 dene. Ya abiş dürbünü yok ya.
O ne lan?
Adamı sıçratıyor.
Lan bir saniye. Lan Dodge Master ya adam.
Lan abiş kaç. Dodgemaster. Matrix. Matrix ne abiş bilmiyorum ben. Adamı korumamız mı lazım? Allahu Ekber. Abi çok güzel mermi şeyi doldurma stili. İşte yani en sevdiğim AVM tabi. Abi adam mermi koyuyor ya, mermi aslında yok. Olmayan mermiyi koyuyor adam.
Adam 10 kilometre uçtu.
Yoksa olmayan mermiyi koyduk.
Dur şunu silah değiştireyim.
Taramalı. Abi şu envanterin dolmasın. Tamam mı?
Tamam.
Biz buralara hep geleceğiz ya. Oyun biraz şey harita olarak sıkıcı. Ama ben burayı hiç yapmadım.
Bu ne lan böyle?
Anahtarımız var 10 tane. Mesela 9. Lan ne oluyor?
He, yukarı mı kaldırmayacağız?
He, 10 tane anahtarımız var ya, bununla uğraşmak istemiyorsan galiba o ona tıklıyorsun.
Dur dur.
Değil mi abi?
Tamam halledeceğim şimdi.
Gerçekten anahtarlar böyle değil değil mi?
Ha?
Abi sen ne kadar beceriksiz bir insansın ya. Abi iş kombosun sen.
Lan hep aynı yere.
Abi şu combo olamadı ya. İyi. Gerçekte böyle mi abi?
Değildir herhalde değil mi?
So, let's see what we have here.
Değildir ya.
Kendi kendine konuşan adam. Yok gelmiş o.
What's in there? Some kind of yellow card.
Sesini açma. Allah ekber.
We got a problem.
Bunlar nereye geldi şimdi? Niye geldi biz?
He daha yoktular az önce.
I'll go ahead.
Adam bizi satıp kaçtı mı? Ne yaptı ya?
Bir sürü zombi geliyor. Bir sürü zombi geliyor, aşağı inme. Dürbünü aç bekle. Ne yapıyor?
Üst kata çık bekle. Abi. Adam kaçmadı ki. Adam şey yaptı. Aha kaç. Lan. Lan şerefsizmiş. Ulan var ya. Ne oluyor? Abi.
Şerefsiz.
Şerefsiz.
Fuck. Fuck.
Al.
Karımı al. Karı al çabuk.
Lan. Ya başlayacağım bu ne?
10 gün sonra.
Ya abi ben de hiç böyle bir şey olmadı. E bizim bağışıklığımız mı varmış?
I live.
Yaşıyorum. Aman Allah'ım.
Strange. I need to get home and talk to Frank. I need to get back home.
Bizi sattı ya şerefsiz.
Eve geri dönmeliyim diyor da.
Ya abi.
Oraya bir dönelim, adamın ağzını burnunu.
Kıracağız. Eve dönemiyormuşuz. Bir de uzun bir macera. Yürümek zorunda kalıyoruz.
Aman.
Abi şu video 7 dakika olmuş bile.
Ya sen niye motorunla dönmüyorsun?
Şeref.
Frank, what happened there? I wanted to wait for him until he got into the car, but he didn't make it. The zombies got him sooner, so I had to leave.
Yalan mı söyle acaba?
How is it possible that he survived that? It's been 10 days. He would have turned already.
Look, he has bite marks.
But his wounds are almost healed.
I'll explain everything, but we need to let him rest now.
Kesin adam bizi satmıştı. Adam kaçtı bildiğin ya. Niye?
Kaçtı zaten.
Çok saçma. Bizim neden 2 saat yerde oturuyoruz ki? Zombi gel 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 hele gel gel biz ye mi diyoruz? Ne diyoruz biz? Ben orada olsam zaten onlar da kapıdan gelirken ben direkt alırdım silahı. Güm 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 pat pat pat. Ağızlarına burunlarına dalardım ya. Adama ne oldu ki ya? Manyak ya.
Ne?
İngilizcemiz sıfır olunca biz. <laughs>
Don't problem. Buna bastım geçtim gitti. Ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Bu hediye kutusu ne ya?
Aha. Aha. Onu al. Claim'de al.
Ay.
50 tane pompalı mermisi mi yoksa 20, 20, 200 tane taramalı mermisi mi? Seçeneğine 50 tane pompalı mermisi ve bizde pompalı yok.
Ya satarız, ne olacak?
Abi sana ben ya. Hayır satma zaten. Ya lazım olacak pompalı alacağız yani. Almamız gerekecek.
E niye bana laf ediyorsun Allah Allah.
Çünkü çok güçlü.
Nerede bu? Sen ne yapıyorsun ha?
<laughs> Keşke silahımız olabilse.
Senin ağzını şunu dövebilsem var ya senin ağzını bunun. Tamam gidelim. Sen hayırdır?
What hayırdır? O senden büyük abi.
Rastgele basacağım ama inşallah kötü bir şey.
Bize kazanıyor.
Ne dedim ben şimdi?
Ne bileyim. Görev aldı. Allah Allah, görevler bitmiyor.
Nasıl?
Leyla'ya git Leyla. Leyla'ya git.
Ona sonra gideriz. Şimdi gidelim.
Ha, Danger Zone'a yakın bir yer. Sakın Facebook'a basma. Ben buraya hiç gitmedim.
Facebook, Facebook. Facebook'a mı gitmedin?
Facebook. Neyse abi. Abi buraya hiç gitmedim ben. Evet. Ha geldim buraya. Lan Kar 98 alsana eline.
Kaç, kaç, kaç.
Lan ne kadar hızlı geldi o. Allah'ım inşallah köpekler yoktur. Abi böyle tara bildin. Köpekler yoktur dedim ve
Sen ağzını açmasan köpek yok.
köpek çıkmaz.
Biz nereye gideceğiz lan şimdi?
Dikenli teller var. Abi şu zombileri öldür bir. Kar 98 alsana eline, onda daha çok mermi. Ve o tek bir mermide öldürüyor zombileri. Bu mermi israfı oluyor bununla öldürmek zombileri. Bunu şeyde kullan, bosslarda kullan.
İçeri mi gireceğim?
Hemen ya sıkıştıracaklar seni, manyak mısın? Sıkıştırdılar. Yok sıkıştıramadılar.
Görev mörev ne oldu? Ne görev var?
Abi görev gösteriyor ya sol yukarıda ve 65 metre diyor. Abi sen nasıl bir silah kullanıcısın? Böyle silah mı kullanıyorsun? Kar 98'i geçsene.
Lan 50 diye bırakıyor zaten.
Kaç.
Şimdi gösterdi. Herhalde zombilik temizlemek lazım.
Hayır, az önce gösterdi 65 metre diye. <coughs>
Biz bunları niye şey yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Çöpleri karıştırıyoruz biz. Çöp çatan. Adamın beynin yarısı yok. Adam beyin diyor ya. Herhalde yeni beyin istiyor.
Tamam şimdi.
Gitsin. Dana beyni alsın yani.
Tamam şimdiki yer nerede?
Abi zombiler neden beyin yemek istiyor biliyor musun? Çünkü beyinleri yok.
Beyinsizde.
Beyinleri yok mallar çünkü. Matematik sınavından 100 almak için beyin istiyorlar. Mantıklı değil mi?
Lan.
Abi çok mermisi var bunun. Ne güzel ya.
826.
Ve 5 mermi şarjör kapasitesi. Bunu kullan abi şey. Taramalıyı kullanırsan mermi israfı yaparsın. Değil mi? Bir mermi de öldürebiliyor bu zombiyi. Bu silah. Ama taramalıda bir sürü mermi. Of abi sen kralsın. Abi daha yeni başladım oyuna ve nasıl oynuyorum? Köpek. Tek atabiliyoruz mu? Köpeği yok. Atamadık ki. Vuramadım ki. Evet, köpek koşturuyor. Ana tek attım.
Headshot attı bana.
Yem. Yem. Keşke canların ne kadar kaldığını gösterse.
Lan.
Gösteriyor mu? Direkt öldü.
Tam işte direkt ölüyorlar.
Bununla ayağını sıksan bile ölüyor değil mi?
Evet.
Çünkü güçlü bayağı. PUBG Mobile'de o 20 defa sıkıyorsun ölmüyor adam. Değil mi? Kaçıyor. Bak canı gösteriyor. Boş yapma şeyindeyiz arkadaşlar. Aa, hiç görmedim burayı.
Evet.
Burada var ya şey kurarsın burada. Nasıl desem. Base. Kale kurarsın. Kale. Zombi var mı? Burası işimize yarar bence.
Tamam hadi gidelim.
Abi benzinimiz böyle çok az olunca böyle sıfıra falan gelince gidip marketten sıfıra gelince marketten. Market illa gitmemize gerek yok evimize. Değil mi? 50 litre alacağız.
Evet.
Boş yapma şu. Arçelik yapalım biraz. Niye boş yapıyoruz? Değil mi? Arabaya basıp kaçacağız. Hemen kaç tamam mı arabaya basıp? Kaç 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 kaç.
Bir tane canavar.
Köpekler gelecek. Köpekler gelecek. Köpekleri zombiden saymıyor çünkü onlar köpek. İnsan değil. Zombi değil. Köpek geldi.
Allah Allah.
Zombi dog. Şerefsiz zombi dog. Zombi kedi falan yok hiç.
Ulan aşağıdan şey gelince
Motor. Motor.
motor değil başka bir şey geldi ya. Envanteri olan şey. O gelince zombi gelsin ya. Korktum.
<laughs> Vur ağzına abiş.
Ya ben elimin ayarına
Elimiz gözümüze giriyor. Ayağını sık.
bir saniye sıkamadım.
Evet ölüyorlar. Yani kafa derdi yok. Ama headshot yaparsan böyle şey çıkıyor. Altın ingot. Altın metaller. Metal çıkıyor, altın çıkıyor. Onları şey atabiliyorum. Köpek geliyor, köpek geliyor. Sesinden anlarım Şero'yu. Keşke bunun videosunu çekseydim ya. Lan yürü git. Allah şimdi dünyada hep aynı köpek cinsinden mi kaldı?
Oo, kirpi bulduk ama. Lan.
<laughs> İnsan kendisi ateş etmesi güzel değil mi? Otomatik güzel değil.
Evet.
Otomatikte çünkü o hazzı yaşamıyorsun. Düşün abi kafası arka arkaya geliyormuş. Mermi bir tanesi girip ikincisine de girip oradan çıkıyormuş. Double kill. Ama öyle bir şey yok. Ha, köpek geliyor, köpek geliyor, köpek geliyor.
Köpek nerede abi?
Şerefsiz. Abi nasıl ya? Sen prosun. Headshot. Headshot. 111 headshot oluyor değil mi abi?
Hı hı.
Abi sen nasıl headshot atıyorsun ya? Pro oldun ha bugün. Dün çok kötü oynuyordun. Bugün pro. Abi hepsine headshot atabilir misin?
Hayır. Gördüğümüzde. Diş diş.
Hayır, bütün zombilere headshot atamadın. Sondakini atamadın.
Evet.
Değil mi? Köpek gelmesin yani. Bu da headshot. Hadi abi şu son üçüne headshot atarsan 25 milyon like gelecek. Yarın da PewDiePie'yi geçeceğiz.
Kesin kesin.
Geçemeyeceğiz. Çünkü atamadın headshot. Değil mi?
Abiş.
Ne böyle bakması eğlenceli.
Aynen. Beyni yarısını yok oluyor. Biz yürümeye çalışıyor. Yükleme ekranları çok uzun sürüyor mobilde. Değil mi?
Hmm.
Evet abi öldü. Ben buraya gelmedim diyecektim.
Sen zaten hep gelmedim diyor.
Ama geldim. <clears throat> Abi şu patlatma şeyi dur, patlatma şeyi. Hepsi gelsin. Allah. Abi arkandan geliyorlar lan.
Tamam,
Bak. Öldü kerizler. Ah, yerde bir şey var. Abi envanterine girsene be. Allah köpek. Köpek oğlu köpek. Yavaş ol yavaş. Heh, şimdi buraya bak. Yani dolu. Şu an bir şey alsak önemli bir şey gelmez bize çünkü bayağı dolu. Buraya keşke koyabilsek bir şey. Heh, kıyafetin varsa veya yemek varsa ye.
bekle bekle bekle.
Kıyafetin var mı?
Şu gazozu içelim mi?
Gazoz keyifsiz. Şimdi bunu böyle. Yani bir tane altın külçe gelse alabileceğiz veya başka bir şey şu an. İki boşluk yerimiz var çünkü. Tamam. Kerolara bak ya. Allah geliyorlar. Hep aynı yerden gelmiyorlarmış, onu fark ettim. Arkadan gelebilirler. Bir de şöyle kötü bir şey var abi. Bize 5 metre uzaktan vuruyorlar ya. Bak şimdi bak bak. Gelsin bir vursun. Bir tanesi vursun. Bir tanesi vursun. Abi zaten yemek yedin, canın yükselecek yani. Üçüncü wave. Çok zor olacak. Bütün köpekler geliyor. Tarasana abi böyle dur, mermi sınırsız çünkü.
Tamam mı? Tamam.
Tara bir lütfen ya. Of. Ha tepiyor.
Evet.
Ondan diyorsun sen. Hodi ne? Zombi hodi. Lan arkandan zombi geliyor.
Yani merak etme.
Baksana abi. Çok yakından bak, buradan vuruyorlar ya. Bir tanesi vursun. Öf be abi, sana dokunamadılar bile değil mi?
Evet. De de de.
Video bitireceğiz mi abi? Kaç dakika oldu?
Evet şimdi bitiriyorum.
21 dakika 30 40 saniye oldu, 21 dakika. 21 dakika 45 saniye.
Bir kere reklam çıktı, onu keseceğiz zaten. Değil mi? Ne oldu abiş?
Ne oldu abiş?
Abiş bunlarla sonra konuş. Konuş ya, konuş konuş.
Evet. Bu bölümü burada kapatıyoruz.
Abiş elinde manyak gibi silah gezen adam nerede?
Beşinci.
Onu göstersene bir.
Yok.
Önceki bölümde göremedim. Neyse konuş abiş.
Evet. Bu bölümü burada kapatıyoruz. 5. bölümde görüşmek üzere.
Abiş devam gelecek mi?
Gelecek gelecek.
6. bölüm gelecek mi?
Gelecek, hadi hadi kapattım. Aa, manyak adam da burada. Manyak adam.
Bitti. Elinde silahla geziyor.